Özkan Bey merhabalar. Tekrardan Pembe Pati Veteriner Kliniği'nde birlikteyiz.
Merhaba, sağ olun.
Bizleri arka arkaya ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Kullanıcılarımızın çok merak ettiği bir soruyu daha sormak için bir araya geldik. Geçen hafta tırnak kesimiyle bununla birlikte aynı zamanda tüy bakımlarına değiniyor olmuştuk. Bu seferki sorumuz ise kulak temizliği köpeklerimizde nasıl olmalıdır?
Kulak temizliği nasıl olmalıdır? Hep aynı şeyden başlıyoruz. Bize ilk defa geldi. 45 günlük olarak geldi, 50 günlük geldi veya annesi öldü, daha bir erken zamanda geldi diyelim vesaire falan. Hatta ilk kulak ve göz temizliğini burada biz kendi bünyemizde yapıyoruz zaten. Sonra da hayvan sahiplerini sürekli bilgilendiririz. Kulak temizliği yani şöyle, nasıl ki insanlarda kulak doktorları sürekli söylerler, kulak burun boğazcılar, o papiksleri kullanmayın, kiri dibe doğru, zara doğru ittiriyorsunuz vesaire. Köpek ve kedinin de kulak yolu birbirinden veya bizlerden çok farklı değil. Yani canlıların aslında kulak yolu birbirinden çok farklı değil. Bir dış kulak, içeriye gelin, orta kulak, sonra iç kulak. Bunların hepsi işitmeyle, dengeyle vesaire falan falan hepsinin kendince bir görevi vardır. Kulak temizliği niye önemli? Köpeklerde sürekli kulak pisliği diyelim artık, kulak kirini üreten bir yapısı vardır. Mukoza veya mukus tabakasında veya biraz daha sert bir yapıda bir şeydir. Ama bu dış etkenlerden, yani toz, toprak vesaire, hani bu dış etkenlerle beraber biraz daha kötü bir görüntü ve daha sağlıksız bir görüntü. Niye kulak yolunda bir toz, toprak gibi bir şey olmasını istemeyiz tabii ki. Çünkü sonrası için farklı enfeksiyonlar şekillendirebiliyor.
Bunun için hayvan sahiplerine bize geldiklerinde biz ilk temizlememizden sonra her bir hafta 10 günde bir belki bir sıvı gliserin olabilir, vazelin olabilir veya farklı bir bizlerde özel formülize edilmiş kulak temizleme solüsyonları olabilir. Onları tavsiye ederiz. Onlarla sürekli kulaklarını bir hafta 10 günde bir, eğer ki sağlıklı bir kulaktan bahsediyorum, temizlemelerini tavsiye ederiz. Niye önemli? Şimdi kulak güzel temizlenmeyen bir kulak belli bir süre sonra kulak uyuzu, kulak enfeksiyonu, kulak mantarı veya kulak akarları bunlara sebebiyet verecektir. Ama ilk söylediğimiz gibi bir hafta 10 gün içerisinde sürekli, yani bir hafta 10 günlük bir zamanlarla eğer ki kulak temizliğini sürekli yaptığımız takdirde demin saymış olduğum bu etkenleri olma olasılığını azaltacağımız için bunları ekarte etmiş oluyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hani normal demin dedik ya, Papix'te yapmayı çok tavsiye etmiyoruz. Niye? Çünkü kulak kirini sürekli kulak zarına doğru indirmek çok mantıklı bir şey değil. Çünkü orada birikim, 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 sonrasında belki geri dönüşü olmayan bir şeyler bile şekillenebilir kulak kirinden kaynaklı. Kulak kirinin birikmesinden kaynaklı. Onun için bir pamuk yardımıyla tavsiye ettiğimiz bir solüsyonu pamuğa sıktık. Çok ıslak olmamak kaydıyla, öyle böyle pamuğu sıktığımızda şıp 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 böyle su damlamayacak kadar bir ıslatalım onunla, o solüsyonla. Sonra görünen kulak kepçesinde yukarıdan aşağıya doğru hani o kiri aldığımızda ki solüsyonun bir kısmının da kulağının içerisine gitmesini isteriz. Niye? Çünkü içeride olan kulak kiri kire veya içerinde farklı bir şey varsa nüfuz edecek. Kulağını salladıkça hayvan o kirin veya o şeyin çıkmasını, kulak yolunda kalmamasını isteriz. Bu olmadığı takdirde biriken kirler veya biriken enfeksiyonlar dediğim gibi kulak akarı, kulak uyuzu, kulak mantarı ve kulak enfeksiyonlarına sebep oluyor. O zaman hem maddi manevi, manevi de hani maddiyatı çok fazla geçtim. Köpeğiniz sürekli böyle ağrılı olan kulağının, ki ağrı yapar zaten, ağrılı olan kulağının üzerine doğru kafasını böyle bir yatırmıştır. İçerisinden pis kokulu bir sıvı akacaktır. Veya kaldırdığınızda kulağa simsiyah bir görüntü olacaktır. Hem görüntü itibarı güzel değil, görüntüyü geçtim sağlık bakımından hiç güzel bir şey değil.
Tedavileri de aslında birazcık daha meşakkatlidir. Bize gelip hala bu geçmedi diyenler var. Evet, hani zamanından beri temizlenmeyen bir kulak, keşke elimizde sihirli bir değnek olsa dokunduruversek ve kulağı iyileştirsek ama böyle bir şey söz konusu değil. Belki 2-3 ay kadar süren tedavilerimiz de maalesef ki oluyor. Hatta çok uzun süre temizlenmemiş ve çok kötü olmuş kulaklarda kulak ablasyonu veya kulak yolunu aldığımız bazı operasyonlarımız bile olabiliyor. Ama hiç kimsenin veya bir şeyin böylesini görmesini veya yaşamasını tavsiye etmeyiz, olmasın zaten. Onlar için de güzel bir süreç değil. Bizi ararlar. Ya Özkan Bey, bu çok kafayı sallıyor. Sürekli bir patiyle kulağını kaşıyor. Veya demin dediğim gibi şöyle kafasını sürekli yan tarafa doğru yatırmış bir vaziyette duruyor. Bunların zaten birinci bizim aklımıza gelen şey bir kulak enfeksiyonudur, kulak ağrısıdır, mantarıdır vesaire. Kliniğimize geldiklerinde muayenelerini yaparız. Uygun kulak solüsyonları veya kulak ilaçlarıyla beraber bir temizliğini veya sürekli kullanmalarını bir hafta 10 gün boyunca isteriz. Genelde çok fazla ilerlemiş bir vaka değilse eğer ki 4. günde iyi olmaya başlar. Birinci haftasında yine pembe olmuş kulağı veya o kulak kepçesini pembe olarak daha fazla görmek isteriz. Pembemsi bir kulak yapısı olduğunda evet iyileştik artık diye nitelendirebiliriz. Bu biraz önce saydığımız şeyler genelde Golden Retriever, Labrador, Rottweiler veya şöyle söylenilebilir veya Cocker biraz daha fazla zaten kulak sorunu olan hayvanlardır. Hani Cocker'ların sanki vazgeçilmez bir sorunudur gibi. Olmayanlar da var ama genelde şekilleniyor. Niye? Çünkü bunlar hem uzun kulaklı hem de uzun kulaklı olmasıyla beraber aşağıya doğru sarkık olduğu için aslında kulak yolu sürekli kapalı. Kapalı olmak demek aslında nem miktarının biraz daha fazla olması demektir. Nem ne kadar fazla, mantar o kadar fazla. Nem ne kadar fazla, kulak kiri o kadar fazla. Yani bir dik kulaklı hayvanla bir yatık veya böyle sarkık kulaklı hayvanı aynı kefeye koyamayız maalesef. Bunların ikisi birbirinden bariz ayrılır. Dik kulaklı hayvanlarda şöyle bir şey vardır. Toz toprak vesaire direkt kulağa hani nüfuz etmeye bariz bir şekilde açık olduğu için böyle bir handikap var. Ama sarkık kulaklı hayvanlarda da hava almadığı için ki Genelde hayvan sahipleri kendileri köpeklerine banyo yaptırırlar. Banyoyu kendileri yaptırdıkları için kulak yoluna illaki bir su kaçırırlar. Dedik ya, o kapalı kulaklı hayvanlarda içeriye su kaçıyor. O su da nemle beraber, yani o kapalı kulak kaçan suyla beraber bir nem yapıyor sonuç olarak. Bu da mantarın kaçınılmaz sonudur. Aslında banyodan sonra kulaklarının böyle yukarıda belki bir birleştirilip biraz daha pamukla kurulanması, ki onu da geçtim zaten, bir köpeği banyo yaptırırken ensesinden aşağısını yıkamalarını, direkt kafalarını ellerini ıslatıp da böyle hani o şekilde kafayı birazcık ıslatmalarını isteriz. Çok fazla kulağının içine kadar su gelecek kadar o fiskiye dediğimiz o şeyi kafalarından tutmalarını istemeyiz kulak sağlığı için. Çok fazla bir de belki cookerlar için diye söyleyebiliriz. Biraz daha uzun kulaklı oldukları için su kapları belki biraz daha farklı olabilir. Mama kapları da farklı olabilir. Daha böyle ince uzun bir mama ve su kabı vardır. Onların mamayı yerken kulaklar aşağıya doğru sarksın, mamanın suyun içerisine girmesin diye böyle bir mama veya su kabı kullanmakta cookerlar için diye söylüyorum, fayda var. Ama işte hani şeylerde kulakta herhangi bir koku hissettiler, kafa yan tarafa doğru düştü, sürekli kafayı sallıyor vesaire falan, bu gibi durumlarda illaki veteriner hekiminizi arayın. Sadece aramak değil, gidip de muayene olmalarında fayda var. Çünkü sürekli de kafayı sallayan bir hayvanda maalesef ki kulak hematomları denilen şeyler fazla miktarda şekillenir. O da farklı bir ameliyat gerektirir. Böyle şeyler şekillenmeden hekiminizi aramakta fayda var. Ama en nihayetinde bir hafta 10 günde bir normalde rutinde bir kulak temizliği yaparsak bu gibi şeylerin hani önüne geçmiş oluruz, olmasını sağlamamış oluruz veya bunun önlemini almış oluruz. Kulak temizliği çok mantıklı, bir hafta 10 günde bir.
Çok teşekkür ediyoruz. Önceki haftalarda olduğu gibi bizi mutlaka gene aydınlattınız.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler dileriz.
Eyvallah, sağ olun.